Hangi çocuğun süper güçleri var? Süper güçleri var çünkü yerde oturmuyor. Havada duruyor. İki numaralı soru. yüz yirmi numara nerede? İlk ikisini doğru bildiyseniz ekrana iki kez dokunun ki bileyim. Şimdi yorum butonuna basılı tutun ve bir emoji seçin. Eminim bunu seçmişsindir değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeye başladığını biliyor muydun? dört numaralı soru. Paylaş ve daha fazlasına bastığınızda karşınıza çıkan ikinci kişi kim? Eğer kız kardeşinse, üzgünüm ama sen yoksun. Tamam, son soru. İnsanların sadece yüzde biri bunu doğru biliyor. Sayıyı tahmin edin. Doğru cevabı yorumlara yazın.